Hepinize merhaba. Ben İlayda, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer beni tanımıyorsanız on üç bin aboneli bir YouTube kanalım vardı. Maalesef çalındı ve artık bu kanaldayım. Eğer beni ilk defa görüyorsanız dediğim gibi abone olmayı unutmayın. İsterseniz biraz videodan bahsedeyim. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıflar için video çekiyoruz. dokuzuncu sınıflara bazı tavsiyelerde bulunacağım. Tabii ki ben bir eğitim koçu olmadığım için sadece kendi edindiğim tecrübelerden ve dediğim keşkelerden yola çıkarak bir video çekmeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Instagram hesabımda bir story attım ve oradan bana sorularınızı sormanızı istedim. Çünkü sizden bağımsız olarak böyle bodoslama bir video çekmek istemiyordum. Siz ne istiyorsanız onu vermek istiyorum açıkçası. Yaklaşık beş yüz tane soru geldi ve gerçekten hepsi aynı, biliyor musunuz? Yani hepsinin içerdiği şey aynı ve gerçekten hepiniz aynı durumdasınız. O yüzden yani ben böyleyim, işte rakiplerim ne yapıyor falan gibisinden düşünmeyin. Gerçekten hepiniz aynı durumdasınız. O zaman ilk genel sorudan başlayalım. dokuzuncu sınıflar bu dönemde ne yapmalı? dokuzuncu sınıf mı çalışmalı yoksa direkt T Y T'ye mi başlamalı? T Y T kaynakları mı çözmeli? Bu soru. Öncelikle benim yaptığım en büyük hatalardan biri T Y T çalışmaktı dokuzuncu sınıfın yazında. Gerçekten hiç gerek yok ve gerçekten T Y T matematik ve Türkçe çalışmak yerine dokuzuncu sınıfın hepsini tamamen tekrar ettiğiniz zaman gerçekten T Y T'nin yarısını bitirmiş oluyorsunuz. Hatta bence daha büyük bir çoğunluğunu bitirmiş oluyorsunuz. Çünkü onuncu sınıfta gerçekten dokuz kadar çok fazla konu bulunmuyor. Örneğin fizikte mesela dört ünite var. Biyolojide de aynı şekilde. Gerçekten zorlanacağınızı düşünmüyorum dokuzu hallettiğiniz zaman. Kısacası çok uzatmamanın taraftarıyım. Benim en büyük yaptığım hata buydu. T Y T çalışmayın ve tamamen dokuzu tekrar edin. Bence ilk dönemin başından itibaren şu ana kadar olan kısmı tekrar edin. Onun testlerini çözün. Ardından emin olduğunuz zaman okulda işlemediğiniz kısımlara çalışmaya başlayın. Çünkü hocadan okulda dinlemekle bence evde tekrar etmek biraz olmuyor. Yani evdeki çalışmayla okuldaki eşdeğer olmuyor. Okuldaki daha iyi oluyor haliyle. O yüzden biraz daha sonraya saklamak gerekiyor bence okulda işlenecek konuları. Çünkü ben öyle yapıyorum. Diğerlerini daha iyi kavrayacağımı düşünüyorum çünkü. Onları oturtmak varken niye yeni şeyleri anlamaya kafamı zorlayayım ki diye düşünüyorum. Ardından şu soru çok vardı. onuncu sınıf nasıl olacak? Hani şu anda dokuzu bitirdiniz sayılır ve artık onuncu sınıf olacaksınız. onuncu sınıf bence o kadar zor bir yıl değil. Kolay bir yıl. Biraz daha kendinizi adapte etmeniz gereken bir yıl. Zaten bir yıl boyunca alışıyorsunuz ve onuncu sınıf tamamen eğlence açısından yüksek geçiyor bence. dokuzuncu sınıfta yaptığım hataları da en sona saklayacağım. Çünkü arkadaşlarımdan da birkaç şeyler istedim. Onları da koyacağım. Böyle birazcık daha eğlenceli hale getirmeye çalışacağım. onuncu sınıf gerçekten rahat geçiyor ama siz ne zaman dokuzu tamamen yalayıp yutarsanız o zaman bence onuncu sınıf daha rahat geçiyor. Çünkü bir konu işliyorsunuz ve dokuzdan bilgileriniz gerekiyor. Gerçekten gerekiyor bu arada kimyada falan. O yüzden bu konu zor, işte sonra hallederim deyip ertelemeyin çünkü olmuyor. onuncu sınıfta da onun üstüne eklemeniz gerekiyor bir şeyleri ve maalesef bu çok zor oluyor o zamanlar. O yüzden bence şu an tek yapmanız gereken, <laughs> yazıyorum buraya, dokuzuncu sınıfı tamamlamak.
Bunu söylemişken kaynak önerisi çok isteniyor ama kaynak önerisi adlı bir video çekmek istiyorum ayrı olarak. O yüzden bu videoya katmayacağım bunu. Sadece temel kitap isteyenler için Okyanus'un kırk seans kitapları var. Onları kullanabilirsiniz. Zor kitap isteyenler Çap, Bilgi Sarmal kullanabilir. Fende Palme kullanabilir bence. Karekök de güzel mesela. Bu tür şeyleri kullanabilirsiniz ama böyle net bir kaynak önerisi videosunu daha sonraya erteleyeceğim. Şu anlık bahsetmeyeceğim ayrıntılı olarak. Ayrıca dokuzuncu sınıf hani ne kadar bitiyor olsa da önünüzde yine de zamanınız var onuncu sınıfa geçmek için ve biliyorum şu an dışarıya çıkamıyorsunuz. Tam böyle size işte dışarıya çıkın eğlenin denildiği zamanlardasınız ve aslında bu onuncu sınıfta da böyle daha hani aşırı çalışmıyorsunuz sonuçta. birinci sınıfa kadar biraz daha böyle gezme olaylarını yapabildiğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Sizin bu hakkınız biraz elinizden alındı. O yüzden biraz da üzgünüm açıkçası sizin adınıza. Ama mesela onuncu sınıfta çok güzel bir yıl. Gerçekten herkesin birbiriyle arkadaşlık kurduğu ve daha da samimileştiği bir yıl. O yüzden biz de bu yıl gittiği için gerçekten çok üzülüyoruz. Ama üzülünce geri gelmiyor. O yüzden sizden de üzülmemenizi tavsiye ediyorum. Üzülmemenizi istiyorum. Sadece tek diyeceğim şu ki günde yirmi dört saat var. İşte dokuz saatini uyuyorsanız geriye kalan on beş saatin beş saatini bence derse ayırmanız o kadar mantıklı olmaz. beş saat çalışacak kadar da bir yoğunluk yok bence dokuzdayken. Hani o kadar zorlamanıza gerek yok. Bilmiyorum, böyle günlük üç saat çalışsanız bence yeterli ama mesela çalışmaya yeni başlıyorsanız bunu böyle arttırarak gitmeniz daha iyi olur. Ayrıca özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Yapmanız gereken şey bence dokuzu tekrar ederken paragraf ve problemi yürütmek. Zaten problem konusunu işliyorsunuz. YouTube'da çok güzel kanallar var. Bunlardan da öneri istemişsiniz. Rehber Matematiğe bakabilirsiniz. Şenol Hoca'ya bakabilirsiniz. Hocalara geldik. Benim hocam özellikle çok güzel. Bu kanalların videolarını izleyerek problemleri tekrar edip ardından her gün düzenli olarak problemler çözmeye başlayabilirsiniz bence. Problem için kaynak önerileri de istiyorsunuz. Yine diğer videoya saklamak istiyorum ama birkaç şeyden bahsedeyim yine. Çap kullanıyorsanız çapınki biraz zor bence. Yani o kadar kolay değil. Direkt çaptan başlamanızı istemem, tavsiye etmem. Benim şu anda kullandığım aktif öğrenme yayınları var. Onun gerçekten problemler fasikülü çok güzel ve yeni nesil soruları böyle basitleştirilmiş bir şekilde size anlatmaya, aktarmaya çalışıyor ve gerçekten ilerletiyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Onun dışında orta seviyeyim diyorsanız problemlerin ritmini kullanabilirsiniz. Onu kullandım, onu biliyorum. Bence onuncu sınıfa geçene kadar bir problem kaynağı bitirmek bayağı iyi olur. Yani onuncu sınıf kitaplarınızın, ay pardon. <laughs> Yani dokuzuncu sınıf kitaplarınızın haricinde ayrı olarak bir problemler fasikülü bitirirseniz bence iyi olur. Yani bitirmekten kastım ilerlerseniz daha iyi olur. Çünkü konuda çalışmanız gerekiyor. Onun dışında ders ders nasıl çalıştığımı sormuşsunuz aslında. Matematik bence dokuzda zor değil. O yüzden ilk kanaldan video izlemeyle ve çok soru çözümüyle hallolacak bir şey dokuzuncu sınıftaki matematik. Ardından edebiyata değinmek istiyorum. Bence edebiyata çalışmak zorunda değilsiniz. Çünkü edebiyat çıkmayacak sınavda. Türkçe çıkacak ve roman hikaye kısmı falan sizin hiç Umurunuzda olmayacak sınavda. Eşit ağırlık veya sözel seçecekler için demiyorum bunu. Belki ileride bunlar size katkı sağlayabilir. O yüzden bir şey diyemeyeceğim ama özellikle sayısal seçenler bence edebiyat çalışmasın. Onun yerine kesinlikle dil bilgisi çalışmanızı tavsiye ederim. Zaten her gün paragraf çözerseniz dil bilgisi artı paragraf sizi gerçekten çok ileriye taşıyacak. Çünkü gerçekten T Y T Türkçe bundan oluşuyor. Başka hiçbir şey yok. Onun dışında matematik ve edebiyattan bahsettik. Fen derslerinden bahsedeyim. Fizik, kimya, biyoloji. Ben bu üç dersten dokuzuncu sınıfta çok çektim. Gerçekten bilmiyorum neden ama hiç anlamadım. Gerçekten hiçbir şey yapamadım. Bu arada ledler kötü gözüküyor mu? Kapatayım bari. Ben bu üç dersten çok çektim ama şu anda gerçekten adam akıllı çalışmadığımı fark ediyorum ve gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü şu anda T Y T fen çalıştığım zaman bunu mu anlayamamışım oluyor. Gerçekten böyle oluyor. Sizden sadece biraz daha üstüne düşmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten yapılabilecek şeyler eğer siz de yapamıyorsanız benim gibi biraz daha üstüne düşün ve anlayamadığınız yerde gerçekten başa alıp tekrardan çalışın. Tekrar videolar izleyin, tekrar sorular çözün. Gerçekten hiç önemli değil. Sorunuz kalmadığında internetten bulun ve internette gerçekten şu anda online olarak bir sürü test mevcut. E B A'dan bulabilirsiniz bence bu şekilde. Öğretmenlerinizden isteyebilirsiniz. Bence zor bir şey değil. Şu an belki biraz dokuzuncu sınıf olduğunuz için öğretmenlerinize alışkın değilsinizdir ama kesinlikle bence istemekte çekinmeyin. Bence hatta sizin onlardan soru istemeniz öğretmenlerinizi mutlu edecektir. Elinde kitap olmayanlar için de bundan bahsetmek istedim. Tarihle coğrafya. Din mi var bir de, felsefe yok. Tarih, coğrafya, din var. Din kültürü bence sizi o kadar zorlamıyordur. Hatta belki çoğunuz çalışmıyorsunuzdur. Tarihle coğrafyadan bahsedeceğim. Coğrafya dokuzda biraz daha zor değil. onuncu sınıfta daha zor ya. Yani onuncu sınıfta çok karışık, çok ezber var. dokuzdaki de biraz mantık istiyor aslında. Şu anda coğrafya çalışırken coğrafyayı seviyorum ama dokuzda sevmiyordum. Ve ben bir dersi dinlerken burada en önemli etkenin öğretmen olduğunu düşünüyorum. Çünkü açıkçası ben dokuzdaki öğretmenimi çok sevmiyordum ve gerçekten notlarım çok düşüktü. Ama coğrafya mesela onuncu sınıfta daha zorken onuncu sınıfta hiç seksen beşin altına düşmedim. Hatta doksanın altına düşmedim. Zaten iki sınav olduk daha mı olsun? Gerçekten onuncu sınıfta daha zor. O yüzden şu anda birazcık daha sizi şey yapmak istiyorum. dokuz coğrafyasını aşılamak istiyorum. Vazgeçmeyin, konuları öğrenmekten bıkmayın. Direkt üstüne gidin. Konuyu siz yenmeye çalışın, o sizi yenmesin. Onun dışında tarih. Tarihle hiç barışamadım. Bu sene bir barışabildim yine. Bu sene çünkü pişmanlıklarımı yerine getirmeye çalıştım. Tarih dersini öncelikle dinlemeniz gerekiyor. Gerçekten hocadan dinlemediğiniz zaman bence asla olmuyor. Onun dışında gerçekten YouTube'da güzel kanallar var. Bunlardan dinleyebilirsiniz. Ben hiç Benim Hocam kanalından dinlemedim ama Benim Hocam kanalının tüm hocaları iyi olduğu için o yüzden o kanala da bir bakabilirsiniz. Hatta güzelse yorumlara yazın ki bir etkileşim sağlayalım. Siz yardım etmiş olun bana. Yeni kanallar keşfedebilirsiniz. Onun dışında hocalara geldik de güzel anlatıyordu. Ben dokuzda birkaç kere dinlemiştim ama gerçekten benim için tarih çalışmak bir işkenceydi dokuzdayken. Bu arada şeyi de çok sormuşsunuz. <laughs> Direkt ona atlayayım. Benim dokuzuncu sınıf ortalamam seksen dokuz muydu?
Aynen seksen dokuzdu. Bu onuncu sınıfta doksan dört buçuk oldu. Üstünden zaman geçtikten sonra fark ediyorsunuz ama iş işten geçmiş oluyor tabii. O yüzden gerçekten asılın şunlara. Dediğim gibi gerçekten dokuzu yalayıp yutun ve dokuzdan bir şey sorulduğu zaman gerçekten hata yapmaz hale gelin. Tabii ki de hiçbirimiz mükemmel olamayız ama elinizden geldiğince sizi mükemmel seviyesine taşıyacak kadar çalışmanızı tavsiye ederim. Tabii bu şey değil yani günde yedi sekiz saat çalışma olarak değil. Güzel planlama yapmanız gerekiyor bence. Konu listesi çıkartabilirsiniz. Bunu günlere bölebilirsiniz. Hatta mesela haftalık konular belirleyebilirsiniz. Önümüzde şu anda bir ayımız falan var. Okul açılana kadar ne yapabilirim? dört haftaya bölün mesela. Günlük planlar yapın. Şu konuyu dinleyeceğim. Bundan test çözeceğim. Ya mesela her gün bir konu çalışsanız bile bir ayda otuz tane konunuz bitmiş olacak. Bence gayet iyi. Ne kadar konu bitirebilirseniz, ne kadar çok ileriye gidebilirseniz bence kârdır. Hepsini bitiremezseniz de bence suçlu olmazsınız. Çünkü çabaladıktan sonra hiçbir şey önemli değil. Hatta yorumlara şey yazın bence. Hedeflerinizi yazın ve bir ay sonra bakın bunları gerçekleştirmiş misiniz? Hatta belki bir ay sonra ben yine sizin için bir video çekebilirim o yorumları okuyarak. Sizlerle iletişime geçerek bir şeyler yapabiliriz. Bu şekilde. Şimdi isterseniz benim arkadaşlarımdan aldığım mesajlara göre bir şeyler konuşmak istiyorum. Onun için bilgisayar getirmem gerekiyor. Bir dakika. Şimdi bilgisayarımı yanıma aldım ve buradan arkadaşlarımın mesajlarını açtım. Bunları paylaşacağım sizlerle. Onların dokuzuncu sınıfa karşı keşkeleri nelermiş. Ekrana da koymaya çalışacağım zaten. Böyle en aşağıdan başlayalım istiyorum. Evet, bu arada isimlerini söyleyeceğim. Orada isimleri biraz farklı. O yüzden tanıyamayabilirsiniz. Patatesim adlı kişi Cemre. Cemre demiş ki bazı kararları iki kere düşünüp yapsaydım çocukça şeyler yaptığım için bir yıl sonra bile pişman oldum. Aslında bu her yıl için geçerli bir şey bence. Çünkü yaşımız geçtikçe bir şeylerden pişman olma olasılığımız artıyor ve yaptığımız şeylerden pişman olabiliyoruz. Ama bu dokuzuncu sınıf için çok fazla oluyor. Çünkü yeni bir yıl ve herkesle yeni tanışıyorsunuz aslında. O yüzden yaptığınız şeyler arkadaşlarınızda nasıl bir izlenim bırakıyorsa o şekilde tanınıyorsunuz. O yüzden kendiniz olmanız ve biraz daha Cemre'nin dediği gibi bir şeyleri düşünerek yapmanız bence gayet iyi olur. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana. Bu da Kevser. Doktor olmak istiyor bu arada. İnşallah olur. Şimdi Kevser ne demiş bundan bahsedeyim. Keşke daha çok çalışıp aynı zamanda daha çok dizi, film izleseymişim ya da gezseymişim. Şu anda gezemiyorsunuz maalesef. O yüzden sizin açınızdan üzgünüm. Ama dizi, film izleme olayı bence doğru. Çünkü ben asla izlemiyordum. Ya gerçekten bir dizi film izleme özürlüsü olabilir. Şu an yeni yeni izleyebiliyorum ve şu an bu pek doğru değil aslında. Yine izleyebilirim ama biraz abartmaya başladım. Hiç film izlemeyen İlayda biraz değişti. O yüzden bunun dokuzda istediğiniz kadar tadını çıkarın bence. Yine Kevser demiş ki daha çok kitap okumalıymışım mesela. Bu da doğru çünkü ben de aynı fikirdeyim. Ben de aynı şeyleri yapmadım. Keşke ben de daha çok kitap okusaydım. Gerçekten benim bir ayda bir kitap bitirdiğim görülmemiştir dokuzda. Hatta bir yılda üç dört kitabı anca bitirmişimdir ve o edebiyat şeyleri sayesindedir. O yüzden gerçekten deli gibi kitap okuyabilirsiniz. Bence sınırsız hakkınız olan şeylerden biri bu. Yine patatesim yani Cemre demiş ki bence ilk gün neşeli olsunlar çünkü ilk gün negatif olurlarsa onlar için kötü olur.
Benim modum bayağı düştü dönem ortalarına doğru. Aslında Cemre o kadar negatif değildi ama bana karşı negatifti biliyor musunuz? Okulun ilk günü. Herkesle kaynaşmıştı ve beni sevmemişti. İşte öyle tam tersine döner her şey Cemre. Sonra ağlak bebe, bu da Beyza. İki tane Beyza var bu arada. Biri sarım olan Beyza, biri de ağlak bebe olan Beyza. <laughs> Allah'ım ne konuşuyorum şu an ya. Beyza demiş ki duygularımla değil de mantığımla hareket etseymişim. Vaktimi gerçekten verimli kullansaydım ve keşke kendimi düşünseydim. Sevdiklerimle daha çok vakit geçirseydim keşke demiş. Bence de sevdiklerinizle gerçekten iyi vakit geçirin. O yüzden herkese sevginizi belli edin ve elinizden geldiğince onları mutlu etmeye çalışın. Tabii aynı zamanda da kendinizi düşünün. Vaktimi verimli kullansaydım demiş. Bu da bence gayet doğru. Çünkü vakit doğru kullanılmadığı zaman her şey mahvoluyor. Gerçekten bir çöp oluyor. O yüzden en önemlisi vakti doğru kullanmak ve planlı olabilmek. Evet, şimdi diğer Beyza'nın dediğine geçiyoruz. Sarım olan. Keşke daha çok değer verseydim ve güvenseydim kendime. Başkaları üzülmesin diye kendi içime atmasaydım ve kimseyi takmasaydım kafama. Kim ne derse desin umurumda olmasaydı. Beyza gerçekten böyle bir insan. Yani başkalarının düşüncelerini çok takan ve gerçekten hayatını başkalarına göre yöneten bir insan. Aynı zamanda da demiş ki asla vazgeçmeseydim bir şeylerden, yapamıyorum demeseydim. Bu şu anda vardı. Bence bu Beyza'dan hiç gitmeyecek ama azaltabildiği kadar azaltması onun yararına olur. Mesela Beyza geometri sınavından çok yüksek almış. Ve o geometri sınavından herkes düşük aldı. Ama aynı hafta İngilizce sınavından düşük aldığı için her şeyi çalışmayı bırakmıştı ve bunun aynısı bu dönemde oldu. Bir şeylerden bir hareketle vazgeçmek gerçekten çok saçma. O yüzden her zaman kendinizi zorlamanızı tavsiye ederim ben. Hiçbir şeyden asla vazgeçmeyin Beyza'nın dediği gibi. İnşallah Beyza sen de vazgeçmezsin. Seni çok seviyorum bu arada. Ardından Japon'um var. Japon'um da Halime. Keşke okula ve çevreme daha çabuk alışsaydım. Bu bayağı zaman aldı. Halime çünkü okuldan gitmek istiyordu ve bunu kafasına koymuştu yani o derece. O yüzden biraz zor alıştı. Gerçekten zor alıştı. Bir de biz Halime ile birbirimize alışamadık biliyor musunuz? Gerçekten alışamadık ve bu bayağı sürdü. Yani bir yıl boyunca biz gözünün üstünde kaşın var diye kavga ettik yani bu derece. O yüzden bence de Halime'nin dediği doğru. Biraz daha uyumlu davranmak en iyisi, bu bende de vardı bence. Ardından yine Beyza demiş ki kendimi saçma kişiler için üzmeseydim keşke. Bu yine her sene olan bir şey maalesef. Keşke olmasa. Tabii ki başkalarını da düşünmek zorundayız ama bence kendimiz her zaman ön planda olmalıyız. Çünkü bu hayata bir kez geliyoruz ve insanın kendini sevmesi çok <laughs> önemli. Bunları benim demem de biraz garip ama olsun. Bu hayata bir kez geliyoruz ve bu hayatı gerçekten sadece ben yaşıyorum. Yani benim hayatımı sadece ben yaşıyorum ve gerçekten bu özel bir şey. Bu herkes için böyle. Başkaları sizden bir konuda daha iyi diye gerçekten daha üstün olmuyor. Ama siz çabalamadığınız zaman evet bazıları sizden üstün oluyor. O yüzden her zaman çabalayın. Halime demiş ki keşke bazı insanlarla tanışmasaydım. Ben de aynı fikirdeyim ama işte zamanı geri alamıyoruz. Bu yönden kötü. Tanışırken o insanın doğru olup olmadığını gerçekten iyi anlayabilmeniz gerekiyor. İçinde biraz tecrübe gerekiyor herhalde. Ardından Kevser demiş ki keşke o kadar içime kapanmasaydım ve bazen de olsa delilikler yapsaydım, kendime daha çok güvenseydim. Kendimi bazı konularda daha ileri atabilirdim.
Bence de doğru Kevser için bu. Çünkü Kevser biraz daha içine kapanık biri ve mesela bir olay olduğu zaman biz böyle dört beş kişi toplanıp hepsini birbirimize anlatırız ama bu Kevser için böyle değil. Kevser daha çok kendi yaşıyor bu olayları içinde ya da ailesiyle, bilmiyorum. Ama bazen bu kötü olabiliyor çünkü sevinçler paylaşıldığında daha mutlu oluyorsunuz ve üzüntüler paylaşıldığında bunu sindirebiliyorsunuz. O yüzden bir şeyleri arkadaşlarınızla paylaşabilmek ve bunları paylaşabildiğiniz bir arkadaşınızın olması gerçekten güzel bir şey. O yüzden bunu değerlendirmek gerekiyor. Kevser için de mesela şey doğru. Kendimi bazı konularda daha ileri atabilirdim konusu çok doğru. Çünkü Kevser gerçekten yetenekli biri ve maalesef içe kapanık olması bence onu biraz söndürüyor bu konuda. Bence Kevser bu dönem biraz daha bunu aştı ve zamanla daha iyi olacağını düşünüyorum. Aynı şey benim için de geçerli bence biraz da olsa. Kevser kadar değil ama. Eğer sizde de böyle bir şey varsa kesinlikle kendinize güvenin. Ardından Halime demiş ki keşke her gün günlük tutsaydım, içimdekileri yazsaydım. Bir şeyleri içime atmasaydım ve keşke herkese güvenmeseydim. Bu günlük tutma olayını Tuğba da söylemişti sanırım ve gerçekten keşke yapsaydım ben de. Çünkü aslında günlük değil, yani her gün ne yaptığınızı yazmak bence çok hoş olmayabilir ama bir anı defteri tarzında bir şey tutmak gerçekten bayağı iyi olabilir. Çünkü ya düşünsenize bazı anılarınızı biriktiriyorsunuz bir defterin içinde ve aradan bir yıl geçtiği zaman bunları okumak gerçekten harika oluyor. Biz böyle sadece küçük bir yazıyı bulduğumuz zaman bile o kadar mutlu oluyorken mutlu olduğumuz, üzüldüğümüz anları yazmak, paylaşmak çok güzel. Kızlar bana bir hediye aldı bu sene doğum günümde ve bence şu ana kadar alabileceğim en iyi hediyeydi yani. Çünkü orada anılarımız yazıyor ve hepsi tek tek böyle kendi el yazısıyla yazıyorlar. Fotoğraflarımız var orada. Resmin yanında resimle alakalı o anda yaşadığımız anılar var ve harika gerçekten. Bence dokuzuncu sınıfta yapabileceğiniz en iyi şey güzel dostluklar biriktirmek olacak. Gerçekten dersler her şey bir yana. Çünkü bir dört yıl sonra bu dersler sizin hayatınızda olmayacak. Gerçekten her zaman arkadaşlarınız sizin yanınızda oluyor ve üzüldüğünüzde onlara anlatıyorsunuz. Mutlu olduğunuzda yine onlarla mutlu oluyorsunuz. Bir yere gideceksiniz de onlarla gidiyorsunuz ve artık okul olduğu zaman ailenizden bile daha çok görüyorsunuz onları. O yüzden bence güzel dostluklar biriktirmeye bakın. Buradan da kızlara çok teşekkür ederim. Hepsini çok seviyorum gerçekten. Bana dokuzuncu sınıfın kattığı en önemli şeyler kesinlikle onlar. Bu video için de bunları yazdığınız için teşekkür ederim. Ayrıca inşallah video yararlı olmuştur. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve küçücük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ay duygulandım be. Bu arada iftara bir on dakika falan var herhalde, biliyor musunuz? Harbiden şu an iftara on dakika var ve ben video çektim. Ama kapak çekmeyi unuttum ve hava karardı. Her şey çok güzel.